Lezzete Dair kanalımdan herkese merhaba. Bugün çok pratik düdüklü tencerede dana kavurma hazırlıyoruz. İlk önce tenceremizi iyice ısıtıyoruz. Üzerine bir kilo dana kuşbaşımızı ekleyip harlı ateşte etimizin rengi dönüp sulanana kadar karıştırıyoruz. Videoda da gördüğünüz gibi hemen rengi döndü. Hızlı bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip düdüklü tenceremizin kapağını kapatıp kısık ateşte on beş dakika pişiriyorum. on beş dakika sonra havasını alıp açıyoruz. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber ekleyip tekrar kapağını kapatıp tekrar bir on dakika kaynatıyoruz. Açtıktan sonra içerisinde kalan suyu tamamen buharlaşana kadar kısık ateşte kavurmaya devam ediyoruz. Etimiz lokum gibi pişti. Gerçekten ağızda dağılan bir kavurma tarifi oldu. Ben şehriyeli pirinç pilavıyla servis ettim. Siz istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Bir dahaki farklı tarifte görüşmek üzere.